Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben coğrafya öğretmeni Serdal Dağcı. Bugün sizlerle e, enerji akışı piramidini e, göstereceğiz, paylaşacağız. E, öncelikle bu e, maketin nasıl yapıldığı ve e, yapılma aşamasında hangi malzemelerin kullanıldığı hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olur. E, on birinci sınıflarda e, bildiğiniz üzere arkadaşlar e, yer alan bu konuyu daha e, iyi anlaşılabilmesi için bu şekilde bir gerçek bir maket tasarladık. Ee, öğrencimiz İrem yaptı bunu. İrem, nasıl yaptın? Hangi malzemeleri kullandın? Bunu e, bize açıklar mısın?
Tabii ki. E, maketi yaparken e, tahta malzeme kullandım e, piramit için. İçine de e, bu şekilde yumuşak e, bezlerden e, taban yaptım.
Evet.
E, görsel açısından güzel durması için. E, altta üreticiler bölümü olduğu için e, yeşillik, ağaç gibi şeyler kullanmam gerekiyordu. Bunun için bu sislerden buldum çim gibi durması için. Maket ağaçlar e, koydum. Birinci tüketiciler bölümü de otçullar oluyor. Bunun için de e, oyuncakçıdan bulduğum e, hayvan maketlerini içerisine yerleştirdim. İkinci bölümde e, ikinci tüketiciler bulunuyor.
Yani et, etçiller, evet.
Yani etçiller. E, burada da yine aynı şekilde bulduğum e, oyuncak maketleri yerleştirdim. E, son katta da e, üçüncü tüketiciler yani hepçiller bulunuyor. Hem e, etoburlar hem de otoburlar. Onu da örnek olarak ayıyı koydum.
Evet.
Bu şekilde.
Teşekkür ettim. Oldukça başarılı bir çalışma olmuş. Ee, sizler de e, ekosistemlerle ilgili e, böyle bir video, e, daha doğrusu böyle bir maket yapmak isterseniz enerji akışı ile ilgili güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum.
Teşekkürler.
E, emeği için öğrencimizi e, kutluyoruz. Güzel bir çalışma olmuş. E, kalıcı bir eser. Yani her zaman e, arkadaşlar bu eseri kullanabilirsiniz, maketi kullanabilirsiniz. Yanında da gördüğünüz gibi bakın e, ne yapmış? E, üçüncül, ikincil e, tüketiciler, birincil tüketiciler ve üreticiler diye de yazmış. Yani e, açıklama kısımları da oldukça iyi bence. Evet, emeği için öğrencimiz İrem'e tekrar teşekkür ediyoruz. E, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.